Olamam ben sensiz, yapamam kimsesiz.
Vay vay, gençliğimizin şarkısı. Olamam ben sensiz, yapamam kimsesiz. Değil mi? Tarkan'dan sevmiştik. Sonra Kibariye ablamız okudu bu şarkıyı, dinlettiğim gibi Seda Sayan yorumlamıştı. 90'lı yılların başında çok popülerdi bu şarkı. Tarkan'la beraber tabii ki. Tuna bir mesaj göndermiş. Engin Bey diyor, seni diyor yaklaşık 5 senedir dinliyorum. Birçok hikayeni, birçok anını da biliyorum. Ama diyor ilk sevgililer günü hikayen beni diyor çok güldürmüştü. Bir de anlatır mısın demiş Tuna. Sene kaç o yıllarda? Sene 91-92 yılı. Bundan tam 24 sene önce. O zaman bir AVM'de çalışıyorum. Aşık oldum. Yeşilköy 50. Yıl Lisesi'nde okuyor. Ben de okulu bıraktım. İşte tezgahtarlık yapıyorum. Şimdiki satış danışmanlığı. Ondan sonra ama ayaklarım yere basmıyor. İnsan zaten aşık olunca öyle olur. Ayakları yere basmaz. Hayata çok daha güzel, çok daha pozitif bakarsın. Ama varsa yoksa yardır. Ondan başka bir şey düşünemezsin. Ondan sonra dediler ki sevgililer günü diye bir şey var. Dedim o nedir ya? Daha hiç duymamışım o yıla kadar. 91-92'ye kadar. Zaten o yıllarda başladı Türkiye'de gündeme gelmeye. Ondan öncesi, 90'lardan öncesi ülkemizde öyle sevgililer günü, mevgililer günü yok. Hiçbirimizin haberi yok zaten öyle bir günde. Herkes dedi ki sen ne aldın sevgiline, sen ne aldın sevgiline falan. Ben dedim ne oluyor ki dedim sevgililer gününde. Hani tatlı mı alayım, pasta mı alayım, çikolata mı? Yok dedi ya. Sevgililer günü işte bir hediye alacaksın, işte çiçektir, ondan sonra bir şeydir falan. Tamam dedim, hani onu mutlu edeyim diye. Bakırköy'den Yeşilköy'de okuyordu o 50. Yıl Lisesi'nde. Geldim şeye, Bakırköy'den Yeşilköy'e. Neyse bir çiçekçinin önüne geldik. Dedim çiçek alayım bari. Cebimdeki para ancak ona yeter. Atıyorum bu zamanın parasıyla 20 lira var cebimde. Dedim ki çiçekçi abi ya, bana bir çiçek verir misin? Ne kadar çiçekler? Bu dedi 40 lira, bu dedi 50 lira, bu dedi 60 lira. Dedim bu ne? Cepte zaten 20 lira para var. Hani bu zamanın parasından bahsediyorum. Dedim abi ben sevgilime bir çiçek almak istiyorum ama sen dedim çok yüksek fiyat söyledin. Bak dedi sana şuradakilerden dedi yapayım dedi. O karanfil falan herhalde, gül yok içinde. Ancak dedi o olur. Bak dedim şöyle bir şey yapalım. Sen dedim bana 40 liralıklardan yap. Ben sana söz veriyorum. Senin yarın 20 liranı getireceğim. Ama dedim gül olsun içinde mutlaka. Baktı bana. Tamam dedi, güllü yapacağım, 20 lira da istemiyorum senden. Allah. <laughs> Tamam dedim abi sağ ol. Neyse yaptı sağ olsun, çok güzel bir çiçek elime aldım böyle.
Çiçeği götürüyorum. Ondan sonra okulun oraya geldim. Elimde çiçekle. Nöbetçi öğrenci var. Dedim bilmem kaç sınıfına işte 5 fenaya gideceğim. Dedi olmaz, çıkamazsın. Ya dedim senden bir şey rica edeyim mi dedim sevgili kardeşim. Nedir abi? Bunu dedim işte şu sınıfa götürür müsün? İsmi şu şu şu. Ondan sonra nöbetçi öğrenci gitti. Aradan 5 dakika sonra tam da dersin başlamasına çok az bir zaman kala girmiş sınıfa. İsmini söylemiş onun. Tabii diyorum ya o yıllarda hani yok. Ondan önce bir sevgililer günü olmadığı için sınıfa böyle bir çiçek gelmiş. İsmini söyleyince bir anda bizimki havaya uçmuş tabii o yıllarda. Ondan sonra dedim ne yaptın işte anlattı verdim çok dedi sevindi dedi falan. Dedim Allah razı olsun. Sonra ne yaptık? Cepteki 20 liraya verdik. Trene kaçak bindik Florya'ya kadar. <laughs> Parayı çiçekçiye verince trene verecek para kalmadı tabii. Yeşilköy'den Florya'ya kadar trene kaçak bindik. Florya'dan da eve kadar yürüdük. Yani böylece Engin kardeşinizin de ilk sevgililer günüyle karşılaşması böyle oldu. Tabii sonrası ne oldu? Belli zaman sonra yollar ayrıldı. Ama o yılların da çok başka bir masumiyeti, bir başka güzelliği vardı. İnsan bir tebessümden, bir gülücükten mutlu olurdu. Çok başka dünyalara dalardın. Vakti zamanı böyleydi işte. Tunancığım ikinciye dinlemiş oldun herhalde. Değil mi? <laughs> Tatlı dillim, güler yüzlüm. Ey diyor ceylan gözlüm. Gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? Neredesin sen?
Engin Geceler.
Şu garip.